Selam. Bugün o beklenen gün geldi. Dolaplarımız yerleştiriliyor artık. Şu an saat sabah dokuz biliyor musunuz? Ve sabahları asla erken kalkamayan ben bir enerjiyle uyandım bu sabah. Ay ama nasıl güzel, o kadar beğendim ki şimdiden. Evin halini görmeyin, tamam mı? Her taraf savaş alanına dönmüş durumda. Burası mesela yatak odasının bölmesi. Ustalarımız evde çalışırken annemle babama emanet edip ben de hızlıca pazara geldim. Çünkü evde gerçekten yiyecek hiçbir şey kalmadı. Hızlı bir şekilde pazar yaptım diyemeyeceğim. O kadar yoruldum ki size anlatamam. Çünkü çok sıcaklar bastırdı bu tarafta. Tabii gelir gelmez koşa koşa yukarıya çıkıyorum. Çünkü son halini merak ediyorum. Bakalım neler yapmışlar. Onlar bizim eski gardırobu sökerken ben de seneler sonra değiştirdiğim o yemek takımını göstereceğim size.
Size.
Evlenirken çeyiz alışverişinde yemek takımımı annem ve kayınvalidemin beğenisi üzerine almıştım. Kendi içime sinmediğini söyleyebilirim. E on sene onları kullanıp hakkını verdiğimi düşünüyorum. Şimdi kendi beğendiklerimi aldım. İkide bir de üst kata çıkıp durumu kontrol ediyorum. Her şey çok yolunda gidiyor maşallah. Yani artık açıkta bir kıyafetim kalırsa yuh olsun bana. O değil de fark ettiniz mi? Eşim geldiğinde ona resmen sürpriz olacak bu dolap. Giyinme odasının ortasına şöyle bir ada dolap istemiştim. O da tam yine istediğim gibi oldu. E, ana kız bir kahve içilir artık. Bu arada yeni aldıklarımı kullanma hızıma ne diyorsunuz? Görüşürüz.